Bir Skype bağlantımız olacak. Sevgili Deniz Egece ile bağlanacağız. Nörobilim uzmanı kendisi. Sağlıklı ve kalıcı kilo verme üzerine konuşacağız.
Deniz Bey hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Erman Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir umarım.
İyi, sağ olun, teşekkür ederiz. Bugün yine çok önemli bir konuda konuşacağız.
Zevkle izliyoruz bu arada sizi.
Açıkçası benim de çok muzdarip olduğum bir konu. Sağlıklı kilo vermek mi, kalıcı zayıflamak mı? Bu konuda bizi aydınlatırsanız sevineceğiz açıkçası. İlk soruma geçeyim isterseniz. Kalıcı zayıflamak mı yoksa geçici zayıflamak mı?
Buyurun.
Bu ikisi arasındaki fark nedir? Bundan biraz bahsedebilir miyiz acaba?
Şimdi iki ana fark, geçici zayıflamada sadece fiziksel olarak bir zayıflama sonucu ortaya koyma durumu diyebiliriz. Kalıcı zayıflamada ise hem fiziksel hem de zihinsel bir değişim. Yani fiziksel kilo verme, zihinsel de bilinçaltındaki inanç sistemlerin, algılama mantığının değişme durumu. Ve zihnin değişerek bedeni, yeni bedeni, fiziksel olarak yeni bedeni kabullenme durumu. Bu kalıcı diye nitelendirebiliriz. Bugün genel anlamda baktığımız zaman dünya genelinde çok büyük bir yoğun bir oran olarak hep geçici zayıflama üzerine ürün ve hizmetler geliştirilmiştir. Diyet örneği süre yaptığınızda fiziksel olarak zayıflayabilir ama bıraktığınızda tekrar geri alma durumu, geçicilik söz konusu. Ameliyatlar, mide ameliyatlarından tutun, yağ aldırmalardan tutun, spor gibi faaliyetler de aynı zamanda sadece spor yapma ya da ilaç, hap, pardon çay gibi, hap gibi, ilaç gibi, bunlar hepsi fiziksel etki üretebilir. Bir süre fiziğe etki ederek fiziğin değişimini sağlayabilir ama kişinin zihni eğer değişmediyse, yani şişman bir kafa devam ediyorsa tekrardan zayıflamış olan bedeni şişman kafa tekrardan şişmanlamasına sebep. Dolayısıyla burada zayıflamak dediğimizde ben acaba kalıcı mı zayıflayayım yoksa bir süreliğine zayıflayayım, yani evleneyim ondan sonra normale mi döneyim ya da hamilelikten sonra bir süre zayıflayayım tekrar şişmanlayayım mı tekrardan gibi sorunun cevabını iyi vermek lazım. Çünkü sonuçta bir zaman tüketimi var burada, bir enerji tüketimi var, bir kişi sürekli al verle oyun oynaması var. Yani sürekli kilo ver, kilo al, kilo ver, kilo al gibi bir psikolojik bir sürü sorun da arkasına bırakan bir durum da söz konusu. Ya da diyet gibi sadece yasak, sınırlama, kısıtlama gibi bir perhize uyma durumu. Benimseme değil de uyma durumu, geçici uyma durumu. Aynı zamanda tabii doğal olarak hem geçici zayıflamasına sebep olur. Perhiz ömür boyu yapılmadığı için, kısa bir süre yapıldığı için, özellikle zayıflama için söylüyorum. Sağlıktaki hekimin vereceği perhizden bahsetmiyorum. Bunlar iki ayrı konular, ayrı farklı şeyler. Çünkü kilo Perhizleri davranış alışkanlığını bastırma durumu diyebiliriz. Oysa ki cerrahi bir müdahalede veya ilaç tedavisinde bir doktoru burada verdiği perhizle kişinin biyolojik yapısındaki tedavi için bunu yaklaşım göstermektedir. Başka bir şey. Dolayısıyla diyetlerdeki zayıflamak için davranış alışkanlığı değiştirmediği için bir süre kişi bastırdığı için aynı zamanda beslenme takıntısına da yol açmaktadır. Bu beslenme takıntısına yol açtığı için de perhiz bittikten sonra ya da diyet bittikten sonra kişi tekrardan daha fazla beslenmeye yoğunlaşmasına ya da odaklanmasına sebep. İşte bu geçici zayıflamaların çoğunda geçici ismi de geçici, yani kalıcılığı sağlayamamaktayız.
Evet.
Doğal olarak bence tavsiyem her zaman kalıcı, yani aynı zamanda fiziksel değişim gerçekleştirilirken zihinsel de değişim yanı sıra yapılmalı ki sonunda yapılan iş ömür boyu sağlıklı duruma dönüşsün.
Evet, anladığım kadarıyla şimdi ben de 28-30 kilo verdim bu süreç zarfında. Belli bir süre kalıcı zayıflama sağladım ama psikolojik olarak belli bir süre sonra etkilenince yine kilo almaya başladık. Yani kalıcı zayıflama dediğimiz zaman o zaman bunun içine psikolojiyi muhakkak katmak lazım.
Evet.
Yaşam tarzı haline getirmek lazım değil mi?
Kesinlikle.
Nasıl sağlıyorsunuz kalıcı olmasını bu kilo kaybının?
Şimdi zaten bir defa kilo yani fazla kilo alma durumu matematiği tüm dünyada eşittir. Yani uzun bir süre dilimi daha fazla enerjiyi, aldığınız enerjiyi tüketememe ya da tükettiğinizden daha fazla enerji alma durumudur. Yani bunun değişmesi söz konusu değil. Fakat kilo izafi bir durumdur. Yani herkes bu enerji alımı ve tüketimini her türlü psikolojik neden, sebep, depresyon, travma ya da stres, kaygı, birçok etken ya da inanç sistemi, yani doğru olduğuna inandığı yalan yanlış yanıltıcı bilgiden dolayı kişi davranışını değiştirememekte. Davranışını değiştiremediği için de ya kilolu kalıyor, ya kilo alıyor ya da kilo veremiyor. Yani doğal olarak burada bir psikolojik sebep, felsefik durum, beslenme uzmanları, psikologlar, nörobilimciler, spor hocaları. Yani burada baktığınız zaman birçok etkeni birlikte çözmek gerekir. Tek bir etken yok burada. Yani sadece beslenme uzmanına gideyim, beslenmemi düzelteyim, bu iş çözülsün. Öyle olmuyor. O sadece aldığınız enerjiyi çözmüş olursun.
Tükettiğiniz enerji olmadığı sürece kilo veremezsiniz. Tüketmeyi çözmeniz lazım. Bunu bir süre sonra, bunun tabii altında yatan sebepler var. Yani o kişi o kilo almasının sebebi sadece inanç sistemi değil, psikolojik sebepler de yatabilir. Depresyonlar, travmalar, işte iflaslar, birçok hayatta kayıpları, kişinin geri çekilip duygusal açlığını daha fazla yeme alışkanlığına dönüştürme olma durumu ya da birçok hayatımızın içerisinde biyolojik kimliklerimiz değişiyor. Veya normal diğer kimliklerimiz de değişiyor. Yetişkin oldukça değişiyoruz. Değiştikçe kimliklerimiz değişiyor. Kimliklerimizin getirdiği fazla yeme miktarı daha az harcama miktarına dönüştürülebiliyor. Ya da günlük hayatımızın, yani entropi yasasından dolayı, yaşlanmamızdan dolayı biyolojik yapımızın etkileri. Burada baktığınız zaman çok etken var. Tek etken değil. Dolayısıyla kilo uzun vadede ele alınmalı ve birçok uzmanla beraber eline alınarak kişinin balık tutmasını öğretilmelidir. Yani kişi kendi kilosunu yönetebilmeli, kendi kilosunun dengesini kazanmasını zihninde öğrenmelidir. Aksi takdirde bu hiçbir zaman sadece balık vermek gibi olur. Hiçbir zaman kalıcı bir çözüm üretemez.
Evet.
Yani düşünce yapısını mı değiştiriyorsunuz kişilerin?
Kesinlikle inanç yapısını değiştiriyoruz. Yani inanmak, beslenme hakkındaki inancı, gıdalar hakkındaki inancı, öğün hakkındaki inancı, hareket hakkındaki inancı, bedeni hakkındaki inancı, şişman bedeni hakkındaki inancı, ideal bedeni hakkındaki inancı. Yani birçok inanç sistemiyle birlikte bir bütün bu. Ve çok da kolay, zor bir şeysi yok tabii ki.
Peki Deniz Bey, bunu yapmak çok kolay bir şey değil tabii ki de. Ama siz genelde eğitimlerinizi online veriyorsunuz bildiğim kadarıyla. Peki online olarak nasıl bir terapi yapıyoruz hastalara?
Evet,
Bundan biraz bahsedebilir miyiz acaba?
yani ben bir nörobilimciyim. Yani beslenme uzmanı değilim. Doktor hiç değilim. Ya da işte atıyorum spor hocası da değilim.
Hı.
Ben kendim hani beyindeki bilgi nasıl çalışıyor tanıyorum. Bu alana girdim 20-25 sene önce. Bu alanda kitaplar yazdım. Birçok kitaplar yazdım. Özellikle zayıflamayı birleştim. Ben bu alanda baktım kendi başıma yetersizim. Beslenme uzmanları ekibi aldım. Hekimleri ekibimi aldım gibi böyle ekip kurmaya başladık zaman içerisinde. Daha nitelikli bir bilgi ortaya çıktı. Daha temiz, daha düzenli. Dolayısıyla ortaya bir başarı sonuçlarımız çıkmaya başladı. Dolayısıyla bunu biz online sisteminde tüm dünyaya ulaştırmak istedik. Çünkü kitaplarım 7 farklı dilde yayınlanınca bütün dünyadan da şey geldi.
Evet. Hı hı.
Yani bunu bize destek olabilir misiniz? Kalıcılığı sağlayabilir miyiz gibi. Çünkü buradaki olay aslında bilinçaltındaki inançların değişmesi en önemli noktalardan bir tanesi. Arkasından psikolojik etkenlerin haricinde endişe, korku, tasa gibi kişinin zayıflamaya direnç gösterme durumları gibi. Bunlar çözülmeden kişi sonuna kadar tamamlayamıyor kilo verme sürecini. Erken pes ediyor. İşte bunların hepsi bir tim meselesi. Dolayısıyla zaman içerisinde şunu gördüm çalışmalarımda. Kiloyu aldıran da verdiren de zaman. Yani zaman burada en önemli faktör. İkincisi, kiloyu aldıran verdiren yemek değil, Hareket ve hareketsizlik. Yemek sadece enerji veriyor. Yani enerji almamızı sağlıyor. Siz bu aldığınız enerjiyle kasada dönüştürebilirsiniz. Bu aldığınız enerjiyle üniversite kurabilirsiniz. Bu aldığınız enerjiyle işte atıyorum televizyon inşa edebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Enerjinizi her yerde tüketebilirsiniz. Bu sizin özgürlüğünüzle alakalı bir şey. Yani aldığımız enerjiler kesinlikle yağa dönüşür diye bir kavram yok. Tüketmediğinizde dönüşür. Dolayısıyla biz bu bilinci, bu bilgiyi diğer uzman arkadaşlarla birlikte kavurarak bugün yaklaşık 50 kişilik bir kadromuzla biz bu hizmeti sunabiliyoruz dünyaya. Tabii bunun kampları vesaire gibi böyle çalışmalar yaptığımızda etüt etmiş olduk. Daha fazla danışanlarla bu konuyu karşılıklı işlevleyerek daha kalıcılığı düzenlemeye çalıştık. Yani bu maceraya ben tek başıma başladım ama sonradan ekibimde insan sayıları artarak, uzman sayıları artarak daha nitelikli hale dönüştürdük.
Multidisipliner bir şekilde çalışıyorsunuz yani.
Evet, kesinlikle.
Son olarak bir iki cümleyle izleyicilerimize ne söylemek istersiniz bu konuda?
Şimdi Erman Bey, Şenay Hanım, öncelikle çok teşekkür ederim programa davetiniz için. Ama şu çok önemli bir şey.
Biz teşekkür ederiz.
Belki hani şişmanlık belli noktadan sonra, obez noktasından sonra hekimlerin işi ama ondan öncesinde yani 20-30-40 kilo gibi basit kiloları olan kişilerin hemen böyle ameliyat altına vesaire yatmaları çok doğru değil. Yani yatsanız da zihni değiştirmezseniz kalıcılığını sağlayamazsınız. Bu bir davranış alışkanlığı, bozukluğu, dengesizliği diyelim. Yani davranış alışkanlığı derken kötü bir alışkanlıktan bahsetmiyoruz burada. Burada sadece ve sadece kişi üzgün, mutsuz, neşesi yok, sevinci yok, hayat bıkmış olabilir. Ya da tam tersine mutlu, mutlu olunca da şişmanlanabilir. Yani illaki yani mutsuz olunca şişmanlanıyor anlamında gelmiyor. Evlenmiştir, uyumlanmıştır, eşi çok seviyordur yemek gibi, evde kalmayı seviyorlardır. Bir bakmışsınız ortaya kilo çıkmıştır gibi. Yani burada aslında bir zihinsel bir farkındalıkla bu işin çözülmesi en sağlıklı durum. Çünkü hiçbir ameliyat, hiçbir zorlama, hiçbir vücudunuzda herhangi bir şey kullanmayarak zihin de bir değişim yaratmanız ve bu değişimi de fizikte görmeniz çok sağlıklı bir durum olduğunun altını çizmek istiyorum.
Peki. Peki çok teşekkür ederiz Deniz Bey. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katkıda bulundunuz.
Çok faydalı bilgiler edindik.
Bu arada zevkle seyrediyoruz programlarınızı.
Tamam, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.